Ayrıca sunumunuzda çok detaylı bir biçimde e, yurttaşlarımıza dağıttığınız kömürle ilgili bilgiler verdiniz. Dediniz ki seksen bir ilde işte e, o, pardon on dokuz yıl içerisinde e, o iki milyon haneye toplam otuz üç milyon ton kömür dağıttık dediniz. E, son senede seksen bir ilde e, yirmi bin üzerinde ok-, okula üç yüz bin ton kömür verdik dediniz. E, güzel ama bir şey dikkatimi çekti benim. E, iki bin on yedi yılında kömür yardımı yapılan aile sayısı iki milyon dört yüz elli bir bin altı yüz sekiz ve toplam iki milyon iki yüz yirmi sekiz bin yedi yüz otuz yedi ton kömür vermişsiniz. iki bin on sekiz yılında iki milyon dört yüz kırk üç bin iki yüz seksen dört aileye iki milyon iki yüz yirmi bir bin yüz altmış sekiz ton kömür vermişsiniz. Bu iki bin on dokuz yılında neredeyse sekiz yüz bin düşüyor aile sayısı. bir milyon altı yüz kırk beş bin üç yüz elli dört aileye bir milyon altı yüz pardon bir milyon dört yüz doksan beş bin yedi yüz yetmiş sekiz ton kömür vermişsiniz. iki bin yirmi yılında bu bir milyon yedi yüz seksen dört bin beş yüz kırk altı aileye bir milyon altı yüz yirmi iki bin üç yüz on sekiz ton kömür vermişsiniz. iki bin yirmi bir yılında yüz bin daha düşmüş. bir milyon altı yüz kırk bir bin iki yüz beş aileye bir milyon dört yüz doksan iki bin sıfır sekiz ton kömür vermişsiniz. Şimdi iki milyondan yani dört yüz elli bir binden bir milyon altı yüz kırk bir bine düşmüş. Yaklaşık sekiz yüz bin aile düşmüş dört yıl içinde. Kömür de iki milyon iki yüz yirmi sekiz binden bir milyon dört yüz doksan iki bin tona düşmüş. Yani yaklaşık bir milyon ton düşmüş. Şimdi burada merak ediyorum. Yani halk giderek yoksullaşırken, ekonomik olarak büyük sıkıntı içindeyken bu yardım miktarları nasıl oldu da düştü? Yani halk artık doğalgaza mı geçti, sizden almıyor mu kömür? E, zenginleşti mi halk? Halk zenginleşti. Evet. Halkımız zenginleşti diyorsanız Kemal Bey tebrik ederim sizi. Vallahi hakikaten zenginleşen kesimi biliyoruz da halkın ne kadar yoksullaştığını da hepimiz biliyoruz. Halk zenginleşti. Tebrik ediyorum seni. Vallahi Türkiye'yi bu kadar görmemezlik, bu kadar kapalı devre yaşamak bence zenginleşti halk, öyle mi? Tebrik ediyorum gerçekten. Yani ben AK Parti grubunun halk zenginleşti demesini, kayıtlara geçmesini, tutanaklara geçmesini memnuniyetle karşılıyorum. Halkımızın zenginleşip zenginleşmediğini önümüzdeki seçimde göreceksiniz. Göreceksiniz. Öyle kötü bir darbe, öyle kötü bir darbe vuracak ki halk size. Yani yemin ediyorum muhalefet sıralarına bile sayıda, sayıda azınlıkta geleceksiniz. Göreceksiniz.
Bakın bu bunu bu bugünü bu söylemi tarihe not düşün. Halk zenginleşti diyorsunuz. Bir milletvekiliniz çıkıyor soğan ekmek yiyin diyor. Bir milletvekili çıkıyor aç mı var bu ülkede diyor. Ya millet aç, millet susuz, millet yoksulluk içinde kıvranıyor, görmüyor musunuz? Doğalgazları kesiliyor. dört milyon insanın elektriği kesiliyor. Nasıl zenginleşti Kemal Bey? Allah aşkına nerede yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Siz, ben rakamları soruyorum. Siz Sayın Başkan müdahale, bakın biz herhangi bir müdahale ettiğimizde daha ağzımızı açmadan karşılıklı konuşmayın, karşılıklı konuşmayın diyorsunuz. Ya adam aynen yapıyorsunuz. Aynen böyle karşılıklı konuşmayın. Kar ya bunlar şaka gibi yapıyorsunuz başkan. Yakışmayan, yakışmayan, bakın yakışmayan üslup bu. Bu, bu işi siyasete dökmektir. Ben burada teknik bir bilgi veriyorum. Ben burada teknik bir bilgi veriyorum. Diyorum ki teknik olarak siz halkımız yoksullaşırken bir milyon altı yüz kırk bir bin ton kömüre, bir milyon altı yüz kırk bir bin aileye nasıl düştünüz? bir milyon dört yüz doksan iki bin tona nasıl düştünüz diye soruyorum. Bunun muhatabı genel müdür. Kemal Bey kömür işlerinden anlıyorsa, vallahi bilmiyorum yani her işten anladığı gibi kömürden de anlıyor, doğalgazdan da anlıyor. Her şeyden anlıyor maşallah. Vallahi Kemal Bey, Allah Allah zihin açıklığı versin. Allah zihin açıklığı versin. Ben ben konuşmamı konuşmamı tamamlayayım. Ben konuşmamı tamamlayayım. Doğalgazın ne hale geldiğini, doğalgazın faturalarının halkın cebini nasıl yaktığını hepiniz göreceksiniz. Halkın doğalgaz, elektrik paralarından nasıl bizar olduğunu, nasıl büyük sıkıntı içinde olduğunu hepiniz bilmeniz lazım. Ya komşularınıza mı sormuyorsunuz ya? Yan komşunuza gidin ama siz zengin semtlerde yaşıyorsunuz tabii. Sizin tuzunuz kuru. Tuzunuz kuru, tuzunuz. Tuzunuz kuru. Şimdi ben soruyorum Sayın Genel Müdür, size soruyorum. Kemal Bey cevaplıyor ama ben size soruyorum. Bakın burada bir şey var, eksilme var. Bu eksilmenin gerekçesini nedenleriyle bana açıklayın. Bir, ikincisi bana gelen seksen bir ilde yirmi bin üzerindeki okula üç yüz bin ton kömür e, rakamı fazla geldi. Yani inanın e, ölçümleme yapmıyorum ama nasıl?
Doğalgazla destekleme veriyoruz abi evlere.
Evet ve
Fakir hanelere doğalgaz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı üzerinden destekleme veriyoruz abi.
aferin, iyi yapıyorsunuz. Ondan kesiliyor milletin doğalgazı. Ondan millet barın barın bağırıyor. Ya siz sokak sokağa çıksanız siz göreceğiniz de sokağa çıkacak yüzünüz kalmadı ya. Vallahi yok ya. Vallahi çıkmıyorsunuz ya. Billahi çıkmıyorsunuz ya. Çıksanız halkın ne sıkıntıda olduğunu biliyorum ben. Ben yaşıyorum ya.
Bakın ben, ben, ben tek başıma geziyorum. Tek başıma il il geziyorum. Tek başıma kendi ilimde, İzmir'de ayak basmadığım mahalle, sokak yok. Varsa iddiaya girelim. Gelsin ben de Kemal Bey. Gezelim Ankara sokaklarında. Gidelim esnafa soralım bakalım nasıl yangın, nasıl yangın var. Gelsin Kemal Bey benimle. Keçiören'e gidelim. Gidelim en bakın İstanbul'da Sultanbeyli'ye gidelim ya. Var mısınız? Sultanbeyli A K P'nin kalesi gibi. Açlıktan insanlar bizar durumda. İstediğiniz ilçeye, istediğiniz yere sizinle gitmeye hazırım. İsterseniz bire bir, isterseniz ikiye iki gidelim. Gezelim esnafın halkın sor- sorunlarını soralım ya. Soralım. Millet gerçekten ihtiyaç sahibi mi değil mi soralım. Siz hangi şeyde yaşıyorsunuz? Yani hangi ruh halinde yaşıyorsunuz? Hangi dünyada yaşıyorsunuz? Yani hayal dünyanız var sizin. Şu sizin aldığınız herhalde paralar, yani çok zenginsiniz bilmiyorum ben. Milletvekili maaşının uçak beş yüz seksen bir lira oldu İzmir'e gidiş geliş. Ben beş bin lira uçak parası veriyorum Kemal Bey.
beş yüz seksen bin lira olduysa ucuz.
beş, bakın ben ben uçak uçağa uçağa beş bin lira veriyorum uçağa sadece. Sadece uçağa. Gidiş gelişe. Ya siz ne konuşuyorsunuz? Doğalgaza, doğalgaza verilen paraya, elektriğe verilen paraya hesap edin.
Sayın Sertel, teknik bir kişiliğiniz var. Teknik değerlendirmeler yapıyorsunuz.
Ya ben teknik değerlendirmeler yapıyorum.
Lütfen teknik değerlendirmeler yapmaya devam edin.
Arkadaş siyasete girdi. Bakın inşallah bu iki bin yirmi üçte mi yaparsınız? Kaçtınız kaçacağınız kadar. Yakalanacaksınız Haziran'da. Bak kaça kaça bir hal oldunuz. Ayaklarınıza derman kalmadı. Seçim kaçağısınız. Seçim kaçağısınız. Kaça kaça ayaklarınıza derman kalmadı. Halk sizi öyle bir yakalayacak ki. Halk sizi öyle bir yakalayacak ki. Yemin ediyorum kaçacak delik arayacaksınız. Yemin ediyorum. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Hep beraber yaşayacağız. Ben bitiriyorum sözlerimi Sayın Genel Müdür. Arkadaşlar siyasete daldı. Siyasetten cevabı ilk kez ben siyaset yapıyorum onlara karşı. Ben siyaset yapmam genelde bu komisyonda ama arkadaşlar yaptığı için yapıyorum. Sayın Genel Müdür, bunun teknik olarak açıklamasını yapmanızı istiyorum. Sözlü olarak. Ben yazılı olarak falan da istemiyorum. Zaten yazılı olarak da kimsenin doğru düzgün yanıt verdiği yok. Ne kit komisyonunu takıyorlar, ne kit komisyonu başkanını. Bürokrasi de bunlardan almış gücünü, açmış pupa yelken gidiyor. Ama bunların hepsinin sonu geliyor. Bak yemin ederek söylüyorum. Allah öyle bir o öyle bir sonuç çıkartacak ki bunları onlar ne vicdanen aklanabilecekler, ne öbür tarafta aklanabilecekler, ne mahkemelerde aklanabilecekler. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Teşekkür ederim.